Evet, çocuklarımıza güzel bir karne hediyesi olacak. Evet, belki çocuk oyunlarında pek manidar değildir böyle açılış olması ama bugün bir çocuğumuza bu etkinliği hediye etmek istedik. Kısa dönem önce Mardin'de şehit olan Nefise Özsoy'un kızı burada. O kesecek bu kurdeleyi. Ona bunu onur etmek görevimizdi bizim. Alkışlarla kendisini.
Dur, dur,
Hadi beraber. Hadi alkışlıyoruz Elif'i.
Evet, hayırlı olsun. Buyurun içeri girebiliriz. Teşekkür ediyoruz.
Zeynep ayrılmadı. Bir arada. Neredesiniz? Düşersiniz anneciğim, önünüze bakın.
Evet, tek tek.